Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten özel bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden, aşk dolu, sevgi dolu karelerinden hazırladığım özel bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in yepyeni videolarını, yepyeni paylaşımlarının devamını izlemek istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.